Konuşmuştuk. Ee, ama ben onların bu ülkedeki oyun ritminin düşük olması sebebiyle sakatlandıklarını düşünüyorum. Yani kas sakatlıkları, darbe sakatlığı değil. Sürekli oyunun durması, durması, durması sebebiyle ve bu ritme alışık olmamaları sebebiyle Galatasaray'ın Singo ve İlkay'dan yararlanamadığını düşünüyorum.
Yusuf Taşkın, Okan Buruk Liverpool'un pimini çekip Frankfurt'un kucağına bıraktı. Frankfurt'un bize uyguladığını uyguluyor. bir sıfır geriye düşüp sonra üç bir ilk yarıyı önde bitti. Evet. Aynı o maç gibi oldu.
Bizim için iyi abi. Bizim için iyi.
Böyle oynamaya da böyle olmaya devam etsin abi.
Frankfurt'un geride kalması da iyi. Belki şöyle bir şey olabilir. Galatasaray ilk sekize gelemez de on iki falan girerse, Frankfurt daha bir yirmi üçten yirmi dörtten bir yerlerden girse Galatasaray Frankfurt eşleşmesi. Al sana intikam.
Çok güzel olur abi. Ya da son on altıda Frankfurt'la eşleş.
Tabii.
Çok güzel olur abi.
Tabii. Evet,
O
Çok güzel olur.
bir sonraki açıklaması.
Frankfurt bir daha bir daha bize yaptığını yapamaz yani.
Mümkün değil abi.
Mümkün.
Lucas Torreira'nın babası kalp krizi geçirmiş ama bugün sağ, bu maç sahadaydı. Bunu nasıl başarıyorsunuz demişler. Herkese elimi uzatmak, herkese konuşmak ve dokunmak zorundayım. İşim sadece antrenman değil, saha dışındaki işler vaktimizi alıyor demiş.
En önemlisi zaten saha dışı. Yoksa senin teknik taktiğin tabii ki önemli de oyuncu senin için ne oynuyor yani? Ne hissediyor?
Bu oyuncu ne için oynar biliyor musun? Tabii ki para için oynuyor da. Bunu ben yıllardır söylerim. İki kulüp tecrübem olduğu için biliyorum bunu. Abi oyuncu hocası için oynar ya.
Değil mi?
Hocası için oynar. Hocası oynatır oyuncuyu biliyor musun? Bak hocası o Omar Abdullah şey neydi?
Omar Abdullahi.
Gözü.
Ne yazık ki talihsiz bir olay yaşamıştı abi.
Tamam. Omar. Omar'ın mesela Fatih Hoca ile ilgili yaptığı açıklamalar.
Değil mi?
Sonra galiba Ziyech de konuşmuş Fatih Hoca ile ilgili. Abi şimdi ben Fatih Hoca olduğu için söylemiyorum. Ama hoca dediğin dokunacak abi. Hoca dediğin mesela Fenerbahçe'nin koçu
E, Sarunas Jasikevicius mu?
Jasikevicius. Abi bir röportajını hatırlıyorum. Çocuğu olmuş izne göndermiş falan filan bir, bir, bir öyle bir basın. Ne demek yani aileden daha önemli bir şey mi var hepimiz?
Aynısını Okan Hoca da hep diyor.
Evet.
Abi bakın bunlar çok önemli işler abi. Ben bunlar futbolcuya dokun. Mesela Icardi işte git gitmek istiyorum git kardeşim pazartesi döneceğim. Hayır perşembe dön. Sen o herif perşembe dönmez biliyor musun?
Dönmez zaten. O da dönmesin diye diyordur.
Evet. Yani salı döner, çarşamba döner, perşembe sabah döner, pazartesi döner falan.
Sané de geçen aynı şeyi
Şimdi
O da gitmedi.
yaşamış ya. Sané sabah söylenen günde gelmesi için sabah altıda uçağa binmesi lazım. Soruyor ya diyor ne olacak bir gün kal diyor. Çoluk çocuk var diyor. Ertesi gün gel ne olacak kafana göre tak kafaya diyor ya falan.
e işte dolayısıyla bunları bu, bu dokunuşlar önemli.
Abi her yerde dokunuyor yani.
Yani bir teknik direktörün tabii ki teknik dehası da önemlidir.
Var mı daha açıklama?
Ama Jürgen Klopp mesela o anlamda müthiştir.
Evet, bir açıklamamız daha var abi. Bir açıklamamız daha var. Onu da alalım. Oyuncularımla çok yakınım ve onlara çok değer veriyorum. Torreira da bunlardan biri. Babasına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Zor bir durum bu şekilde oynaması. Takımı ne kadar sevdiğini ve değer verdiğini biliyoruz. Her şeye rağmen bu maçta oynamak istediğimizi, oynamak istediğini konuşmalıyız. Bu birçok futbolcu için geçerli. Aynı şekilde Osimhen ve Icardi için de. Galatasaraylıları mutlu etmek istiyorlar. Arkadaşlık, adanmışlıklarını ve bu adanmışlıklarını ve takıma nasıl sahip çıktıklarını konuşmak lazım. Bu değeri de taraftar onlara veriyor demiş.
Yüzde yüz öyle taraftar.
Parayı alıyorsun, iyi para alıyorsun, İyi para veriyorsun, performans alıyorsun, müthiş maç izliyorsun, Şampiyonlar Ligi'nde iki galibiyet izliyorsun. Her şeyin dört dörtlük gidiyor abi. Galatasaray.
Evet.
Süper chatler var Samet, onları atlamayalım lütfen.
Dur bakalım.
Abi çünkü seyirciye sözümüz var, anlık okuyoruz. Belli bir yerden sonra, yayın ritmini yakaladıktan sonra arkadaşlar, temel şeylere girdikten sonra süper chatlerde anlık gidiyoruz ki böyle interaktif bir yayıncılık olsun.
Yusuf Çetin, özür diliyorum ama sayın e, ismini vermemiş. Başar'ın ismini söyleme dediğini. E, son videosunda sektörün yüzde doksan adam değil e, değil demiş. Milletin parasına çökene ne denir peki? Lütfen söyleyin, B T V'nin yanındayız demiş.
Milletin parasına çökene ne dendiğini milletimiz çok iyi biliyor. Bu izleyici çok iyi biliyor. Tekrar tekrar söylemeye gerek yok. Zaten izleyici hakkına verir. Yani çok fazla özgüvenli olup insana kibirle yaklaşan, hakir gören, tahkir eden, tahrik eden insanlar olmuştur. Hepsi tarihin tozlu raflarına gömülmüştür. Ben izleyicinin hakikaten herkesin kalbini çok iyi okuduğunu ve hakkını vereceğine eminim yani.
The Özberk geçen yıl sekiz, sekizinci on altı puan, on altıncı on üç puan ve yirmi dördüncü on bir puan aldı.
Bir daha okur musun Samet onu?
Bir saniye.
Geçen yıl sekizinci on altı puan.
sekizinci on altı puan.
Dur orada.
on altıncı on üç puan.
Dur orada. Versene kalan maçları.
Dur not alalım şuraya da. sekiz, sekiz, on altı, on altıncı on üç, yirmi dördüncü on bir puan.
sekizinci on altı puan, on altıncı on üç puan, yirmi dördüncü on bir puan.
Bunlara tabi bir artı bir eksi koyabilirsiniz. Ben sabah bir istatistik okudum.
Tabii.
Ee, bu sene geçen seneden çok daha fazla beraberlik olmuş ilk üç haftaya göre.
sekizinci Aston Villa on altı puan almış. on altıncı Benfica geçen sene on üç puan almış. on altıncı. yirmi dördüncü Kulüp Brugge'de on bir puan almış.
Şimdi abi altı puanını aldın. Ajax, Union, Monaco maçlarını yenme ihtimalini konuşuyoruz ya zaten.
Evet.
Abi on beş puan. Bak Atletico Madrid maçı bir doksan dakika, önündeki iki doksan dakikaya bedel. Geçen sene yaptığın Dinamo Kiev hatasını yapma. Çık ve yen. Çık ve yen.
on altı puanlı üç takım var. altı, yedi, sekiz. Leverkusen, Lille, Aston Villa sekiz maçta bir beraberlik, iki mağlubiyet almışlar. Sen bir mağlubiyet,
Aldın.
bir mağlubiyet aldın. Bir mağlubiyet, bir beraberlik daha şansın var.
İki tabi. Yani onu City'ye yaz. Beraberliği de Atletico'ya yaz.
City'ye yaz. City'ye yaz. İkinci mağlubiyetin olur. Beraberlikte Atletico Madrid olur. Aya üç puan. Önümüzdeki üç puandan dokuz.
Ya evinde Atletico Madrid'de yen be abi, on sekiz yap, rahat rahat git. Anladın mı? Futbolcu da güzel para alsın.
Çok güzel iş yani. Ha on üç puanı zaten şu kalan önündeki üç maçını kazandı mı geçmiş olsun. on üç puanı alıyorsun.
Evet.
on üç puanı alıyorsun abi. Ya da Monaco'da beraberlik on üç puan.
Yani ilk on altının sınırına giriyorsun.
Ama tabii o, bu arada on üçte mesela on altı için averajlar dönmüş. Hoca onu söylüyor olabilir.
Tabi bir taç, bir korner, bir şey, bir gol.
Yani bak çünkü on üç puan, on üç puanlı on beş Paris Saint-Germain, on altıncı Benfica, on yedinci Monaco, on sekizinci Brest, on dokuzuncu Feyenoord'un on üç puanı varmış.
Değil mi? Senin de averajın iyi değil abi.
Yani on altıncı Benfica artı dört averajı olması sebebiyle gitmiş.
O Feyenoord gitmişti, Milan'ı elemişti ya.
Tabi.
Yani dolayısıyla
Onunla eşleşip.
Yani senin abi bırakmadan şu, ne olursa olsun Ajax, Union, Monaco buralara dokuz puanı çekmen lazım ki ilk sekiz olsun.
tabii.
Çünkü bak son on altıda son otuz iki o playoff turunda uğraşmak çok zor. Oradan da dişine uygun olmayan bir takım geldi mi yazık günah. Ama son on altıya direkt gittiğinde, sekize girdiğinde çeyrek final şansın çok artıyor. Abi bilemezsin ki çeyrek finalde de dişine göre bir rakip geldi.
Evet.
Allah büyük kurban oldum. Ne olur belli mi olur ya? Bu zamana kadar iki tane çeyrek yapmışsın. Hep mi Real Madrid'i çekeceksin? Üçüncüde de çekmeyi verirsin, anladın mı? Hep Real Madrid gelecek değil ya yani.
Değil. Bir ara bir ara sürekli şeye bağlamıştı, otomatiğe bağlamıştı Galatasaray Real Madrid yani.
Bir kere de farklı gelir. İki tane çeyrek finalim var, ikisinde de Real Madrid abi, böyle bir şey olmaz ki yani.
Real Madrid olacak iş değil. Olacak iş değil.
Dünyada takım kalmadı. Biraz dişine göre takım çeksen devam edeceksin yola da belki de. Allah Allah yani bu U E F A'nın yaptığı da iş değil.
Mesela City Real Madrid eşleşmesi olmuştu geçen sene.
Son on altıda olmuştu. Al işte berbat bir son on altı
Evet, son on altı.
Ama gerçi o
<clears throat> Hayır hayır orada olsun.
şey son otuz iki son otuz iki.
otuz ikide oldu. Orada olsun. Orada onlar onlar birbirleriyle dövüşsünler.
Hayır. On, onlar da ya abi iki, bir tane iyi Kur'an'a bakar ya.
Biz aradan tak tak girip sıyrılıp geçelim yani. Ya önce bir çıkalım.
Çeyrek finalde bak son on altıda e, e, kaldın playoff'a.
Önce bir çıkalım da tabii.
Orada Schalke gibi bir kura çektin son e, çeyrek. Abi bir özgüvenin gelir bir de, biliyor musun ya? Bir özgüvenin gelir yani.
Tabii canım.
şu puan durumlarına keşke bir bakabilsek de.
O yüzden çok kıymetli o çeyrek finalde iyi bir kura, Allah büyük. Diyorum hep Real Madrid gelecek değil ya yani ya.
Değil mi?
Her zaman abi yani hep dünyada takım mı kalmadı?
Evet abi.
Real, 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 Real. Ya bu sefer de gelir atıyorum. Kim? Arsenal belki dişin, daha dişine göre olur. Anladın mı hani? Liverpool'u yenmişsin. Ne bileyim Newcastle. Takım iyi, kendisi çok büyük isim değil. Ba- gerilmezsin falan. Allah büyük yani. Hiç bilemezsin. Napoli ya. Bak yazmıştı Özberk. Sonraki turda Napoli gelsin. O senin hesabı var. Gelsin abi. Doğru diyor. O senin hesabı var.
Ama Osimhen transferi bittikten sonra birçok Galatasaraylı, ki ben Galatasaraylı değilim ama benim de beklentim oydu. Abi Şampiyonlar Ligi'nde bir Napoli eşleşmesi. Ama neresinde olursa olsun.
Tabii abi.
Şu anki Napoli kabul edebilir bir Napoli abi.
Bak neresinde?
Bak mesela Conte tamam İtalyan liginde hayır hayır şöyle abi bak şunu şunu söylemek istiyorum.
Liverpool eski Liverpool gibi değil. Napoli eski <laughs> Napoli gibi değil.
Conte abi İtalya abi adam haklı.
Yalnız İbrahim Hacı Osmanoğlu nasıl haklı çıktı be?
Siz adama
Futbolun patronu abi adam.
mesela Conte İtalya liginde iyi bir futbol oynatıyor. Tamam şampiyon oluyor da Avrupa'da yok abi o da. Okan Buruk'un ilk zamanları gibi bir tecrübesizlik var.
Abi o hayır abi.
Napoli ile beraber bir tecrübesizliği var.
Napoli tabii tecrübesi falan ama şimdi kadroda Lukaku yok.